Listen up, bitch. I came.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir haber ile uyandım. İstanbul'da oturanlar için iyi bir haber olsa da bazılarınız için kötü bir haber. Blackpink yedi saat önce Around the World yani Dünya Çapında adlı videoyu paylaştı. Türk Blink'ler izledikten sonra çıldırmaya başladı, özellikle İstanbul'da oturanlar. Ben de çok yükseldim çünkü kuzenim İstanbul'da oturuyor. Bir ihtimal düşündüm ama sonra vazgeçtim. Neyse, konuya dönelim. Koronadan dolayı online görüşme ile devam ettiler. The albüm çıktığı için küçük bir konser hazırlamak istediler sanırım. Peki Blackpink neden İstanbul'u seçti? Blackpink Türkiye'den haberdar mı? Blackpink mutlaka Türkiye'yi tanıyordur. Birçok kez Türkiye hakkında konuştular. Eminim ki Türkiye ile birçok aktiviteleri daha olacak. İstanbul'a online buluşma yaparlarsa büyük ihtimal Türkiye'nin başka şehirlerine de yapabilirler. Peki neden İstanbul? Neden İstanbul'da olacak? Bunun cevabını bilmiyoruz ama küçük teoriler var aslında. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, hoşçakalın.